Evet hocam, çekim iki. Ee, gecenin bu saatinde hayırdır hocam dağların tepesinde?
İyi bak, görebiliyor musun yalnız o karanlıkta?
Görüyorum görüyorum.
Şimdi Alova Vadisi'ne böyle kavuşan küçük vadilerinden bir tanesindeyiz. Aşağıda da pırıl pırıl bir dere var. İçme suyu akıyor. Muhtemelen e, yolumuzu kaybettik.
Kaç saattir yoldayız abi?
İki saate yakındır yoldayız.
Hala dağların tepesinde yürüyoruz.
Gün ışığında patikayı kaçırdık arkadaşları beklerken. Mecburen şimdi dağa tırmanıyoruz. Yani bilinmedik yerlerden gidiyoruz. Adrenal mi dedin? Üst seviyede, üst seviyede. <laughs>
Şu anda hakikaten yolumuzu kaybettik. Ama her şey değecek bir görüntü var. İşte bu var. Belki de dünyanın en güzel ay görüntüsünü biz şu anda, bir tane canlı yok Çetin Hoca ile ikimizden başka, bir orman içindeyiz.